Anadolu'nun ortasında bozkırın cömertleştiği, toprağı kıymetli bir kasabada herkesin Hacı amca dediği Arif Efendi yaşardı. Arif Efendi, ömrünü ibadete adamış, alnı secdeden kalkmayan, zekatını, fitresini kuruşu kuruşuna hesap edip dağıtan, her Ramazan ayında orucunu tutan, herkesin örnek gösterdiği nur yüzlü bir ihtiyardı. Beş vakit namazını camide cemaatle kılar, dükkanında malın en iyisini satar, lakin müşterisine bunun şurasında küçük bir leke vardır, fiyatı ondan düşüktür diyecek kadar da dürüst bilinirdi. Arif Efendi'nin baba yadigarı dükkanının bitişiğinde Saffet adında fakir bir kalaycı komşusu vardı. Saffet, karısı ve üç çocuğuyla bu yarısı yıkık dükkanda çalışır, kazandığı üç beş kuruşla evini zor döndürürdü. İki dükkanın arasında ortak kullanıma ait, dükkanların arkasındaki küçük avluya açılan dar bir koridor bulunurdu. Bu koridor, Saffet'in dükkanının duvarına bitişikti. Arif Efendi, yıllar evvel dükkanını genişletirken, nasılsa Saffet burayı kullanmıyor, sadece duvar dibi diyerek bu ortak koridordan bir karışlık yeri kendi dükkanına katmıştı. Depo olarak kullandığı bölüme raflar çakmış, bu rafların ayakları o bir karışlık kul hakkı toprağının üzerine basmıştı. Saffet dükkanın zaten dar olduğu için bu daralmayı fark etmiş, lakin kasabanın en sevilen hacı amcası olan Arif Efendi'ye hürmetinden ve çekingenliğinden sesini çıkaramamıştı. Bir karış topraktan ne olacak ki? Hacı amcanın vardır bir bildiği, belki de orası zaten onundur diye kendini teselli etmiş, konuyu bir daha hiç açmamıştı. Aradan on beş yıl geçti. Arif Efendi iyice yaşlanmış, artık ömrünün sonlarına geldiğini hissetmeye başlamıştı. Bir gece yatağında gördüğü bir rüya ile korku içinde uyandı. Rüyasında Sırat Köprüsü'nün başındaydı. Heybesi, ömrü boyunca yaptığı ibadetler, kıldığı namazlar, tuttuğu oruçlar, verdiği sadakalarla ağzına kadar doluydu. Elhamdülillah dedi içinden. Bu heybeyle köprüyü kuş gibi geçerim, diyordu içinden. Tam köprüye adımını atacaktı ki karşısına kalaycı Saffet dikildi. Ama Saffet'in hali perişandı. Sırtında evlatlarının yükü, elinde kalaycı çekiciyle duruyordu.
"Dur hacı amca," dedi Saffet hüzünlü ama kararlı bir sesle. "Geçemezsin." Arif Efendi şaşırdı. "Oğlum, Saffet, ne istersin benden? Ben sana hep yardım ettim, zekat verdim, çocuklarına bayramlık aldım. Yolumdan çekil." Saffet başını iki yana salladı. "O verdiklerin Allah içindi. O da karşılığını verecektir elbet. Lakin benim senden bir karış alacağım var. Sen on beş yıl evvel benim dükkanımın duvar dibinden yetimlerimin hakkı olan o bir karış toprağı gasp ettin. O raflarının altında benim hakkım kaldı." Arif Efendi dona kaldı. "Bir karış toprak mı? Saffet oğlum etme. O kadar ibadetin hayrın yanında bir karış toprağın lafı mı olur? Al şu heybemden sevabımın yarısını. Çekil yolumdan." Saffet acı acı gülümsedi. "O sevaplar senin hacı amca. Bana lazım olan o bir karış toprağın bedeli. Ya o bir karışlık hakkımı geri verirsin ya da ben o çekicimle senin o ibadet dolu heybeni delerim. O heybeden dökülen sevapların benim o bir karışlık toprağıma bedel olana kadar beklerim." Tam o anda Saffet elindeki çekici kaldırdı. Arif Efendi "La ilahe illallah" diyerek kan ter içinde uyandı. Kalbi yerinden fırlayacak gibi atıyordu. Rüyaydı ama terinin soğukluğu kadar gerçekti. O bir karış topraktan ne olacak dediği şeyin ahirette bütün ibadetlerini rehin alacak bir dağa dönüştüğünü dehşetle anlamıştı. O bir karış yer Saffet'in değil, üç yetimin hakkıydı. Yetim hakkıydı.
Hemen kalktı, abdest aldı. Sabah namazını beklemeden elinde bir fenerle Saffet'in kapısını çaldı. Saffet ve ailesi gecenin bu vaktinde hacı amcayı karşılarında görünce büyük bir korku yaşadılar, kötü bir şey olduğunu sandılar. Arif Efendi içeri girmeyi beklemedi. Oracıkta kapının eşiğinde Saffet'in ellerine kapandı. "Saffet, oğlum, ben bir zalimim, ben bir hırsızım, hakkını helal et." Saffet neye uğradığını şaşırdı. "Estağfirullah hacı amca, bu ne demek?"
Arif Efendi titreyerek rüyayı ve on beş yıl önce yaptığı haksızlığı bir bir anlattı. O bir karış yer senin ve yetimlerinin hakkı. Ben onu gasp ettim. Gözüm döndü, küçük gördüm, şeytana uydum. Ahirette yolumu kestin, heybemi delecektin. Saffet'in gözleri doldu. O unutulmuş, sineye çekilmiş haksızlığı Hacı amcanın itiraf etmesi onu şaşırtmıştı. "Hacı amca," dedi, "ben unuttum bile, helal olsun." "Hayır," diye bağırdı Arif Efendi. "Helallik böyle olmaz, bedelini ödemeden olmaz." Sabah dükkanda buluştular. Arif Efendi eline bir balyoz aldı ve on beş yıldır orada duran mallarla dolu raflarını parçalamaya başladı. Rafları söktü, o bir karışlık toprağı ortaya çıkardı. "Bu kadar değil," dedi. "Senin benden alacağın sadece bu toprak değil, on beş yıllık da kira alacağın var. Bu toprağı on beş yıl gasp etmenin bedeli var." Ertesi sabah ilk işi tapuya gitmek oldu. Kendi dükkanının en kıymetli yerinden o bir karışa bedel olarak tam beş arşın yeri Saffet'in dükkanına devretti. Ardından dükkanındaki malların bir kısmını Saffet'in dükkanına taşıdı. "Bunlar," dedi, "o gasp ettiğim yerin on beş yıllık kirasıdır. Belki yine de yetmez ama sen hakkını helal et oğlum." Bütün kasaba olanı biteni hayretle izledi. Kasabanın en dürüst, en takva bildikleri Arif Efendi'nin bir karış toprak için kendini nasıl paraladığını, servetinin bir kısmını nasıl gözünü kırpmadan verdiğini gördüler. Arif Efendi o günden sonra malının çoğunu dağıttı, dükkanı kapattı ve evine çekildi. Onu görenler, "Hacı amca, bir karış toprak için değer miydi bütün malı vermeye?" dediklerinde o nurani yüzü titreyerek cevap verdi. "Ah evlatlarım, siz o bir karış toprağın Sırat köprüsünde insanın ayağına nasıl bir pranga olduğunu bilemezsiniz. Ben zannederdim ki namaz, oruç, zekat yetermiş. Meğer kul hakkı denilen o hassas terazi zerre haksızlığı affetmezmiş. O bir avuç toprak benim bütün ibadetlerimi satın alıyordu az kalsın. Çok şükür ki Rabbim o heybe delinmeden bana tövbe etmeyi nasip etti."